Şimdi size hareket gösteriyorum. O videoları izlemiyorsunuz, yapmıyorsunuz ama yine de göstereceğim. İlla istiyorsunuz ki elma sirkesi mi içelim? Yemekten önce sarımsak mı yutalım kilo vermek için? Biraz da hareket edelim. 3 tane hareket lütfen tatilde ya da evde yapabilirsiniz sandalyeyle. Buyurun. Şimdi birinci hareket, özellikle yeni başlayacağınız zaman hareketlere üşeniyorsunuz biliyorum squat yapmaya. Hadi sandalyeyle squat yaparak ısındık birinci set, ikinci set. Sonra bunu biraz daha zıplayarak yapalım. Birinci hareket. Biliyorum bütün kadınlar şınav çekmekten nefret ediyorsunuz ama hem kollarınız hem memeler için hem bütün vücudunuz için ve bence güvenlik için kadınların güçlü olması lazım. O yüzden şınav çok önemli. Hiç değilse minik bile olsa sandalyeyle şınav yapabiliriz ya da şınava başlamadan önce mikrofonumuza vurarak <laughs> burada plankler yapabiliriz. Üçüncü bir hareket yine yağ yakmak için bence çok güzel. Gel üstüne çık, aşağı in, üstüne çık, tak kulaklıklarını, hop. Evde haberlerimi izliyorsun, memleketin halini mi izliyorsun, artık hangi tımarhane izliyorsan. Çıktın, indin, ondan sonra hop kardiyonu da yaptın. Bu hareketleri yap. Beni üzme, şu videoyu izle, arkadaşlarınla paylaş.